Çınar Efe. Çınar Efe. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Sen de merhaba de oğlum arkadaşlara. Merhaba. Biz nereye geldik? Fatih'in yanına mı geldik? Burada Fatih'in oyuncakları mı var?
Ben buradayım.
Gösterelim. Aa, merhaba Fatih. Sen de gelecek misin Çınar'ın yanına? İstersen sen de gel.
Nasıl diyor?
Evet tamam, onlara da bineceğiz, tamam mı? Şimdi bak. Burada ne varmış Çınar Efe? Aa, bu neymiş? Bu bir ördek.
Anne, bu araba.
Böyle böyle gözleri oynuyor.
Aa,
Gözleri oynuyor. O ne?
aa, bizim muz.
Aa, bu da topmuş. O neymiş Fatih?
Muz.
Evet, muz, üzüm.
Bak araba. Aa, burada bir tavuk var.
Hayır, o top değil, o bir horoz. Tamam mı?
Tavuk o tavuk.
Evet, horoz horoz, top değil aşkım, horoz o.
E, bak geceyi kapadı değil mi?
Bakayım, yap bakalım. Bir tane kuyruğuna bas bakalım onun.
Ne?
Bakayım dişleri çıkıyor. Ver ben yapayım, sen elinde görünmüyor.
Ay bak.
Bak şimdi böyle. Evet, bunun dişleri çıkıyormuş değil mi? Aa, hayır ama öyle yapmayın.
Bak.
Orada bir tava mı var?
Evet.
Ne yapıyorsun o tavayla mesela?
Yemek yapıyor.
Yemek yapıyorsun. Yemeklerden hangisini çok seviyorsun Fatih?
Salata.
Ne seviyorsun?
Salata.
Nurta dedi.
Yumurta mı seviyorsun?
Evet.
Aa, evet, yumurta çok çok faydalı bir yemek yumurta değil mi Çınar?
Anne.
Sen de seviyor musun?
Evet.
Aa, evet top. Ne, ne yaptın buna sen? Çınar Efe çok güzelmiş değil mi?
Aa. Mucacık mucacık.
Evet, yumuşacık. Bakın burada ne var? Burada işçi kadınlar var.
Saat vardı.
Bu öğretmen değil mi? Ama bunların, bunların, bunların saçına ne olmuş böyle?
Bunlar açık kesik. Bunlar açık kesik.
Aa, bakayım o ne Fatih?
Açık kesik.
Annem kesti.
Evet. Çınar Efe sen ne yapıyorsun?
Annem kesik kesti.
Ne yapıyorsun? Çınar Efe bak Fatih neyi var? Traktörü var.
Diyordu. Puf puf puf.
Sen de binecek misin bisiklete?
Bak bak.
Sen de bisiklete binecek misin?
Bunlar burada da var. Bunlar bir puf puf çekiyor.
Çınar Efe. Ne çekiyor? Puf puf mu çıkıyor oradan?
Evet.
Aa, çok güzelmiş Fatih. Çınar Efe sen de binmek ister misin? Hadi gel sen de bisikletine bin Fatih'in. Hadi gel bin.
Maya çekiyor.
Hadi gel. Evet, koş koş koş.
Sen ikiye bir diyeceksin ben.
Koş. Neymiş o? Aa, gözünün biri kaybolmuş değil mi? Hadi sen de gel buna bin.
Bu puf puf.
Hadi anneciğim. Çınar Efe sen bisiklete bineceksin. Evet oğlum. Hadi binin bakalım, bana doğru geliyorsunuz, tamam mı?
Öteki.
Tamam mı?
Anne, işte.
Binemedin mi? Ne oldu Çınar Efe? Ne var onun arkasında? Oyuncaklarını koymak ister misin onun arkasına? Hadi bak buradaki oyuncakları koy.
Tavuğa çarpsa Koyakma.
Hadi buradaki oyuncakları koy Çınar Efe. Çınar Efe hadi gel bunları koy. Koyacak mısın arkasına? Hadi gel sepetine koy bunları.
Ben tabii. Tabii iki diyeceğim ama.
Sen traktöre mi bindin?
Evet.
Fatih çok güzelmiş traktörün.
Tabii iki diyeceğim ben tamam mı?
Aa, tamam. Anlamadım ama tamam. <laughs>
Yarış olsun.
Aa, Çınar Efe de bindi.
Pardon.
Ay pardon.
Araba gidiyordu az kalsın.
Evet ama Çınar Efe daha küçük olduğu için süremiyor değil mi Çınar Efe? Senin biraz daha büyümen lazım Çınar Efe.
Bak anne.
Aa biz, biz hiç çekmemişiz ki.
İşte de geldim.
Heh, ne yaptınız şimdi? Ne yaptınız?
Yarışına katılacağım ben.
Çekelim mi sizi? Çekelim mi böyle böyle çekelim mi sizi? Aa, çekemiyorum, siz çok ağırsınız. Fatih bizi tepeleme. Aa, Çınar Efe sen ne yapıyorsun? Yapma öyle. Fatih sen de yapma. Ay yapmayın öyle. Yapmayın tamam mı?
Sen evet.
Evet yapmayın. Şimdi bana bay bay ediyorsunuz. Hadi bakalım ikiniz de. Bay bay.
Bye bye.
Sen de yap. Öpücük de atın arkadaşlara. Evet arkadaşlar, bizim videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalımıza da abone oluyorsunuz. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Evet. Bye bye.
Bay bay. Çınar Efe sen de yap. Sen de yap Çınar Efe.